Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Dude the Wars oynuyoruz. Dude the Wars'ı ben zaten bayağıdır oynuyorum arkadaşlar. Bugün videosunu çekeceğim. Bu benim ikinci videom zaten. İlk videoda zaten Erciyes Dağı'nı falan çektim. Teleferikte olduğumuzu falan çektim. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Yorum da atın. Ee, şimdi oyunumuza bir başlayalım. Single player ikinci karakteri açtım arkadaşlar. Witcher. Witcher'da açtım arkadaşlar. Witcher'la zamanı falan durduruyorsunuz arkadaşlar. İyi bir karakter. Karakterlerin çünkü kendilerinin özel özellikleri, giriş animasyonları, silahları falan var. Bunun herhalde sanırsam bunu var sadece. Öbürünün sopası var. Sopa tek atmıyor. Bunun gitarı var. Gitar tek atıyor. Evet. Bizim reis ölmüş. Bereket versin baba. Ben de cesedi şuraya koyayım. Heh. Şimdi arkadaşlar bugün size gizli yerdeki paraları falan göstereceğim. İşte böyle oynayanlar paraların nerede olduğunu bilmiyorlarsa onlara şimdi bunu göstereceğim. Lan. Bu değil. Şimdi buna dur bir dakika. Heh. Arkadaşlar şey yapacağız. Buradan değil. Şimdi gidelim arkadaşlar bir. Şuradan gidiyoruz zaten burada buranınkini bilirler arkadaşlar. Uf, çok iyi döndüm. Şimdi burada bir duralım. Çünkü buradan burası mı? He, burası, burası. Arkadaşlar buradan gidiyorsunuz bilmeyenler için. Böyle çıkıyorsunuz arkadaşlar. Hop be. Şurada galiba hile hile gibi bir şey. Ben şimdilik denemeyeceğim. Ama hilenin galiba doğrusu sab sabutu anlamadım ki, başka şey olduğu için anlamıyorum. Buradan gidiyoruz. Buradan arabamıza bir binelim arkadaşlar. Bindik. Hadi bakalım bir gidelim. Şimdi arkadaşlar paraları farklı bir yer kısmını aldı. Yok. Şey, buraya arabayla çıkmanızı tavsiye etmem çıkarsanız ki. Bunu açın arkadaşlar çıkarsanız eğer. Çünkü buradan ne yaparsanız yapın çıkamıyorsunuz. Yani ben çıkamadım. Buna tıklarsanız videolardan buradan araba çağırıp bu yoldan gidebilirsiniz de ben yürüyerek gideceğim. Arkadaşlar.
Araba orada duruyor. Şu an yer çekimine meydan okuyorum. Evet. Mantar. Mantarı yemeyeceğim. Mantar size özellik falan katıyor diye biliyorum. Buradaki paraları da almayı unutmayın. Başka var mı? Yok. Şimdi size çoğu oyuncunun bilmediği bir mağarayı göstereceğim. Aşağı bir inelim. Düşmemem lazım. Düşersem düşme. Hoppa. Evet. İşte. Ne oldu?
Lol. Oyun yüklemişsin.
Neredeydi lan o araba?
Bok gibi oyun yüklemişsin.
Ya sus bir. Çok güzel uçtu. Bir dakika. Bir dakika. Umarım polis gelmiyordur. O kardeşimin kusuruna bakmayın ha, yere para dökülmüş. Ayağının bastığı yerden para topluyor bebe. <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada bir araba olması lazım ki araba burada gördüğünüz gibi. Bu arabaya biniyorsunuz. Allah Allah. Lan, lan bu nasıl ekran? Böyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Ekrana alışık olmadığım için. Arkadaşlar böyle gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Benim gittiğim lokasyonda haritaya bakarsanız görürsünüz. Oradan böyle gidiyor, gidiyorsunuz. Bu arabayı bulmanız şart. O şey neydi onun adı? Telefondan da sipariş edilemiyor maalesef. Bu arabayı bulmanız lazım ki o arabanın bulunduğu yeri gösterin. Evet, buradan böyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Daha yani ki amcaların oradan gidiyorsunuz. Evet, burada. Paralar burada arkadaşlar. Paraları buradan toplayabilirsiniz. Gibi topluyorum ben. Evet. Arabayı kaybedebilirsiniz burada. Arabayı kaybederse, kaybederseniz burada sonsuza kadar kalırsınız. Oyunu çık gir yap, yaptık yapınca zaten kalmıyorsunuz. Tekrar yerde olmuş oluyorsunuz. Aynı yerde olmuş olmuyorsunuz mağarada yani. Bir konuşabilsem abi. Neyse. Ben arabayı alayım arkadaşlar. Evet. Arabayı alayım ben bir. Uçuyor ya bu araba, uçuyor uçuyor.
Uçan araba yapmış adam. Bir yer daha vardı. Oraları göstereceğim şimdi size. İlk yerimiz şura. Hızlıca fark ettim mi? Böyle. İçeriye giriyorsunuz. Ben buna Muzcu Ahmet diyorum. Şuradaki parayı da almayı unutmayın. Çakallık yapıyor bu. Buradan gidiyorsunuz. Arabaya tekrar biniyorsunuz. Geç. Böyle dönüyorsunuz. Şuradaki dümbüklerin parasını almayı unutmayın. Salak gibi dans ediyor bunlar da zaten her gün. Hatta isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Triplere bak. Sen de git. Evet. Tamamdır. Ya hatta dur burada. Buradaki Town Hall adlı bir yere geliyorsunuz. Kapıları açıyorsunuz arkadaşlar. Bunları alıyorsunuz. Bunlar, burada da para var yani. Buradaki parayı da almayı unutmayın. Gide gide para aman kapıyı örtmeyi unutmayalım. Evet. Sen ne kadar akıllı bir adamsın biliyor musun lan? Sana hediye var hatta. Yiyeyim mi? Ah, afiyet olsun. Afiyet olsun. Bayıldı bayıldı. Çok bayıldı. Çok sevdi. Çok. Hala patlıyor lan. Hatta seni de öldüreyim. Para çıkar belki de çıkmadı. Polis gelmiyor. Nice. Polis de gelmiyor. Hayır. Ulan hayır. Lan lan. Ne oluyor oğlum? Bak bak bak. Dümbüğe bak. Hayırdır ya, ne oluyor? Triplere bak. Lan yakalanacağım. Git lan. Öte gidin lan. Git. Ölüyorum lan.
Hey maşallah ne kadar hassasiyetliymişsin. Geberin. Gidin başımdan. Bereket versin, bereket versin. Gelmeyin ne olur artık gelmeyin. Böyle. Gitti bu da. Lan nerede polis öldürdük lan. Bu da gitti. Oğlum hadi çık çık. Headshot vurdum vallahi billahi. Oy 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 oy. Vallahi çok iyi he. Bunlardan çok iyi para gelir de biliyorum. Bak bak. Mantıksız. Geber. Öldürdüm bir tane. Onu lan ne oluyor oğlum? Bunlar benim abi. Götüreceğim üstüne yerime. Bir. Nerede patlayan? Hı hı. Ölüyorum, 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 ölüyorum. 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 Kaç. Kaç. Sıkma. Öldüm. Öldüm. Video. Bir dakika. Diriyim hala. Kaç. Gelme. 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 Sıkmayın. Lan bir git. Ne oluyor? Ne oluyor? Geberdim mi ne oluyor? Arabaya binmem lazım. Gel. Gel yüzünü tükürdüm gel. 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 Ne oldu lan? İyi. Kırıyor.
Give up already, man. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Kovalanıyorum. Yolu takip ederek kaçabilirim. Ki kaçma. Hala kaçamadım. Hala takip ediliyorum. Sus. Allah. Kaza yapıyorum usta. Lan. Sen misin lan bana sıkan? Geldiler. Kaç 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 kaç. Canım dolmuyor ki. Uçuyordum az önce. Dön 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 dön. Kaçmak için tek bir umut var. Şu anda oraya doğru gidiyorum. Öldüm. Bir dakika. Evet. Geldim. Geldim, kaçmanın tek umudu. Hayır. Hareket ettiremiyorum. Kaza. Kaza kaza. Kaza yapıyor. Kaza yapıyor. Kaza yapıyor. Oha. Kalk. Patırdadık. Patırdadık. Bir yerime bir şey girdi. Öldüm galiba.
Give up already, man.
Ne oluyor oğlum bana? Oha.
Dude, stop.
Si, si.
Stop right there, man.
Dur dur dur, ben sizi bir Ankara'nın anne kafası vereyim de. Oh, dur dur. Gelmeyin.
Para alayım. Vay yumruklar var.
Stop right there, man.
Lan bir tane araba vardı. Acil oraya gitmem lazım. Hayır. Hayır. Korktuğum başıma geldi. Beş yıldız oldum. Kaçın. Korktuğum başıma geldi.
Stop right there, man.
Dümbüklere bak, dümbüklere. Araba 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 araba. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, lazımsın. Kaçın. Oha, kovalıyorlar. Aa, arabayı tarıyorlar. Kaç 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 kaç. Beş yıldız. Kaç. O arabanın yanına gitmem lazım. Aha aha aha. Kaç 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 kaç. Na, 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 nasıl? Araba yok. Beş yıldız. Kaç kaç. Öleceğim. Canım az. <clears throat> Kaç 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 kaç. Kaç. Arkamdan memurlar geliyor. Bas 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 bas. Hayır. Polis gelecek. İyi, iyi patlamalar oluyor, patlamalar. Bak bak. Salağın beni aradığı yere bak bak. Şuraya doğru kaçarsam belki kurtulabilirim. Oy. Yanımdan memur geçti. O araba bana lazım. Kaçın. Bas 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 bas. Memur var lan, memurun yanından geçip duruyor. En iyi kaçma yerini buldum. Tren. Dur abi. Şuraya işte bitti. Sen neysin? yüz dolar yok. Çok. Benim buradan kaçmam lazım. Uf, arabaya çarptım. Gel. Gel buraya. Geber. Oha! Özel hareket arabası geliyor. Özel hareket arabası geliyor. Özel hareket arabası geliyor. Kaç kaç kaç. Bas.
Lastik patladı lan. Lastik patladı. Hadi fake atabilirim. Fake atabilirim. Hadi. Fake attım. Fake attım arabaya. Kapı kendi kendine açılıyor. Uf, çok kötü gidiyor. Çok kötü gidiyor. Alanın şu anda geberiyor olması lazım ki ben bu arabayı kaybedersem bu arada yüzde yüz tutuklanırım. yüzde yüz tutuklanırım. Hala kurtulamadım. Hala. Lan ne yapıyor? Bankaya geldik. Saklanacak yer lazım. Saklanabileceğim yer lazım. Yanımda memur arabası var. Allahu Ekber. Uy, hareketi kes. Uy, o nasıl hareketti lan? Arkadaşlar. Arkadaşlar bitiyor. Arabanın benzini bitiyor. Arabanın benzini yokmuş ki lan. Araba benzinsiz. Benzin göstergesi yok. Ki gösterge şurada M P bak. M P yazıyor ya. O gösterge tam dolduğunda bitiyor anlamına geliyor galiba. Hayırdır lan? Adamlar beni arıyor. Bunlar buraya atıyor. Oh. Çarpmışız o zaman. Doğru mu? Arabanın onu kalk. Araba test. Hasip. Oh şükür. Oğlum ne oluyor arkadaşlar? Patır patır diyor. Aha. Lastik gitti. Vallahi billahi lastik gitti. Lastikler gitti. Girerim size. Kaç. Memur arabası. Aha burada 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 kaç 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 kaç. Hayırdır? Geberin. Hayır. Tutuklanacağım. Tutuklanacağım. O gösterge yukarıdaki gösterge dolunca arkadaşlar full de full tutuklanıyorsunuz. Hayır. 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 Kaç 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 kaç. Gel abi gel abi gel abi gel abi. Hoppa fake. Gel. Ne yapabileceğim ki? Şu parayı almam lazım bu arada. Alamıyorum. Geliyor. Gömdük. Gel. Sen gel.
Geberin lan. Ölüyorum. Azıcık canım kaldı. Azıcık canım. Azıcık canım kaldı. Lan. Lan lastikler gitti. Lastikler gitti. Arkadaşlar bitiyoruz. Yakalanacağız. Yakalanacak. Yakalanacak. Vallahi billahi. İki lastik gitti. Vallahi billahi iki lastik gitti. Ben sonra... Oğlum öldü mü şimdi bu ya? Öldüm. Öldüm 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 öldüm. Öldüm. Aha. Arabanın benzini bitti. Öldük. Maalesef. Yakalandık. Videonun yavaş yavaş da sonuna gelirim arkadaşlar. Senin ben... Neyse. Arkadaşlar durdurmuşken videonun sonuna şimdi öldüm ya. Gelmiş olacağım arkadaşlar. Bu videoyu yayınlayabilirsem yayınlayacağım. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Cansınız. Şimdi lan ne oluyor? Ne oluyor? Ha, şey galiba karakter öldü ya. Bu karakter muhtemelen şimdi değişir arkadaşlar. Değişmiyor mu? Niye her çekimdesin oğlum? Ne oluyor lan? Neyse. Videonun sonuna ya da gelirim. Oyunu da galiba iyicene bozduk arkadaşlar. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bay bay.